Yedi Kocalı Hürmüz oyununun güzeller güzeli Hürmüz'ü. Sanata düşkün bir annenin en küçük kızı. Her ne kadar erkek çocuklarıyla daha iyi anlaşsa da sağ elinden taşı, sol elinden sapanı ihmal etmese de mahallenin en güzel kızı. Ayten Gökçer yirmi altı Ocak bin dokuz yüz kırk yılında Ankara'da dünyaya geldi. Henüz iki yaşındayken annesinin evi terk etmesi sonucu babasıyla yaşamaya başlar. Ayten'in bir abisi bir de ablası vardır. Anne ve baba hasretini en derinden hisseden kadınlardan biri olan Ayten Gökçer, yıllar sonra verdiği bir röportajda çocukluğunu şu sözlerle anlatır. Çok mutlu bir çocukluk geçirdim. Sapan elimde insanların aman kızdırmayın evi taşlıyor dedikleri bir çocuktum. İstediğimi vermezlerse sapanla camlarına taş atıp kırardım. Bir seferinde bal istemiştim, vermemişlerdi. Evlerinin camını indirdim. Bir beni doğuran bir de beni büyüten annem var. Beni doğuran annem babamdan ayrılmış. Biri iki, biri dört yaşında iki çocuğunu da bırakıp gitmiş. Başka bir adamla evlenmiş. Daha sonra öğrendiğime göre ondan da iki kızı olmuş. Ben beni büyüten annemi gerçekten annem olarak görüyorum. Ayten Gökçer'i büyüten anne onun mutlu bir çocukluk geçirmesine vesile olmuş güçlü bir kadındı. Üvey annesinin en büyük arzusu biricik kızının sanatın içinde büyümesi ve sanatla içli dışlı olmasıydı. Anneciğinin teşvikleriyle Ayten Gökçer bin dokuz yüz elli iki yılında Ankara Devlet Tiyatrosu'na kaydolur. Ayten'in sahneyle uyumu, kuğu gibi duruşu ve cevheri hemen fark edilir. Ayten Gökçer'in bale sahnesinden tiyatro sahnesine evrilen yolculuğunda Muhsin Ertuğrul'un rolü çok büyüktür. Muhsin Ertuğrul, Ayten'i tiyatro sahnelerinde izleme fırsatı bulur. Ayten Gökçer sahnede adeta acıların büyüttüğü bir kadın olur. Sahnede adımlarını, acılarını ezercesine atar. Ayten Gökçer'in anne özlemi onu izleyen kalabalıklar önünde bile belli olur. Günün sonunda Ayten, Muhsin Bey tarafından bu kızın yıldızı başka denilerek çocuk tiyatrosuna yönlendirilir. Ayten'in beş yıllık bale eğitimi ona sonraki yıllarda sahne duruşu, düzgün bir postür ve esneklik olarak geri döner. Sahnede kazandığı bedensel esneklik zihinsel gelişimini de destekler. Sanatın yanında okul eğitimini de ihmal etmeyen Ayten, yaşıtlarına göre daha hoşgörülü, daha çözüm odaklı ve daha olgun yetişir. bin dokuz yüz elli sekiz yılında Ankara Devlet Tiyatrosu'nun açtığı sınavı dört kişi kazanır. Kazananlardan biri de Ayten Gökçer'dir. Ayten Gökçer bin dokuz yüz elli sekiz yılında Ankara Devlet Tiyatrosu'nun sanatçısı olur. Henüz on sekiz yaşında gençliğinin baharında hayatı değişmişti Ayten'in. Eve para getiren bir genç kız olan Ayten sorumluluk almaktan çekinmiyordu. Tüm hayatında sahne tozunu yuttuğu ilk yıllardan bugüne kadar oyundan oyuna koşar Ayten Gökçer. Tiyatro sahnelerinde ayakta alkışlanan oyunların baş kahramanı olur. Kendi deyimiyle yeteneği iki metre, hırsı otuz iki metre olan meslektaşlarından değildir.
bin dokuz yüz altmış beş yılında yönetmenliğini Atıf Yılmaz'ın yaptığı ve başrollerini Ajda Pekkan, Erol Taş, Gönül Yazar ve Galatasaray'ın efsane futbolcusu Metin Oktay'ın oynadığı Taçsız Kral filmiyle sinemaya ilk adımını atar. Ama sinemadan çok tiyatroya önem verir. Yedi Kocalı Hürmüz isimli müzikalde Hürmüz rolüyle başrolde oynar. Sahnede Tanrım tek başına koyma kullarını, yalnızlığa ancak sen dayanırsın dizelerini nakaratıyla şakırken yeşil gözlü kumral bir adamın bakışlarına takılı kalır. Bu adam ölümün ayırdığı, kendisi gibi oyuncu olan eşi Cüneyt Gökçer'den başkası değildi. İki yıllık bir tanışma öyküsünün ardından Cüneyt ve Ayten evlenme kararı alır. Herkesin aradaki yaş farkından dolayı uzun sürmez dedikleri evlilikleri kırk beş yıl dolu dizgin devam eder. Evlendikleri günü ise Ayten Gökçer bir röportajında şu sözlerle anlatır. Evlendiğimiz gün nasıl bir kar vardı anlatamam. Ama şoför Mehmet bizi Kızılcahamam'a götürdü. Eğer o gün oraya varamasaydık ben bir daha hiç evlenmezdim belki de. Nikah memuru erkek evin reisidir, kadın onun yardımcısıdır dediğinde hep gülmem tutardı. Kendi nikahımda da güldüm. Gazeteci Müşerref Hekimoğlu nikah şahidimizdi. Sırrımızı sakladı, evlendiğimizi yazmadı. İnsanlar evlendiğimizi bir buçuk yıl sonra öğrendi. Evliliğimiz kırk beş yıl sürdü. Bu bizim tiyatro camiasında bir rekor. bin dokuz yüz altmış dört yılında henüz yirmi dördünde tazecik bir gelin olan Ayten sıcacık yuvasına ve eşinin koşulsuz sevdasına aşık bir kadındı. Birkaç yıl eşiyle mutlu bir beraberlik sonrası çevreden neden çocuk yapmıyorsun sorularına muhatap olmuştu. Aslında usta oyuncunun bir yanıyla çocuk fikrine ısınmamasının nedeni annesi tarafından küçük yaşta terk edilmesiydi. Annesine hasret kalmış bir çocukluktan sonra anne olmak, hele öz annesi gibi olmak onu çok korkutuyordu. Ama eşi Cüneyt'in baba olma isteği karşısında daha fazla kayıtsız kalamadı. Evliliklerinin beşinci yılında Aslı ismini verdikleri kızlarına hamile kaldı. Gebelik sahne aşkına engel olmamıştı elbette. Ayten Gökçer karnı burnundayken sahnede bakire bir kızı oynayarak ustalığını konuşturmuştu. Ayten Gökçer hem annesi hem babası olmuş bir adamı o gün kaybetmişti. Yaşadığı ağır duyguyu bir röportajında şöyle ifade etti. Yedi buçuk aylık hamileyken Kaktüs Çiçeği isimli oyunda erkeklerle hiç münasebeti olmayan bir kadını oynadım. Karnımı saklamak için özel elbiseler yapılmıştı. Kaktüs Çiçeği'nde birlikte oynadığım Kerim Avşar, kız oğlan kız, yedi buçuk aylık hamile derdi. Sahnede elini çaktırmadan karnıma koyardı. Bebek içeriden vurmaya başlardı. Yapma derdim. Ama herkese çok kötü örnek oldum. Ben babamı gömdükten iki buçuk saat sonra evde dualar okunurken sahnede kaktüs çiçeğini oynuyordum. Komedi oynuyoruz ama akan gözyaşlarıma bir türlü hakim olamıyordum. Kerimcim elleriyle gözyaşlarımı siliyordu. Çünkü herkesin anne ve babası öldüğünde perdeyi kapatmaya kalksak iki günde bir perde kapanacak. Onun için bu mesleğe girecek gençlere diyorum ki karşıdan gördüğün o parıltı var ya, oraya gelinceye kadar bizim içimiz çürüyor.
Ayten Gökçer bin dokuz yüz altmış dokuz yılında sadece babasını değil çocukluğunu ve gençliğini de kaybetmişti. Çünkü kız çocukları kaç yaşına gelirse gelsin babalarının gözünde hiç büyümezdi. Ayten Gökçer de ufacık yaşında annesizliği tadarken babasına sığınmıştı. Tek limanı ve merhamet dağı olan babasına. Babasını kaybettikten iki ay sonra kızı Aslı dünyaya geldi. İçinde her zaman biraz daha yaşasaydın ya babacığım, torununu görebilseydin kırgınlığı vardı. Hayatındaki tüm incinmişlikleri annesinin ardında bıraktığı kimsesizlik hissinin üzerine inşa ediyordu. Ayten Gökçer bin dokuz yüz altmış beş yılında çektiği ilk sinema filmi olan Taçsız Kral'dan sonra beğeni toplamıştı. İki yıl sonra bin dokuz yüz altmış yedi yılında beş yüz bir numaralı Hücre isimli sinema filminde Cüneyt Gökçer'le kamera karşısına geçti. Yine bin dokuz yüz altmış yedi yılında İçli Kız Funda isimli sinema filminde kızına düşkün bir anneyi oynadı. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Damdaki Kemancı, bin dokuz yüz yetmiş üç senesinde Anneler Günü, bin dokuz yüz seksen yılında dördüncü Murat filmlerinde boy gösterdi. bin dokuz yüz seksen bir yılında Elif Ana isimli dizide Elbistanlı bir kadın olan Elif Hanım'ı oynadı. bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin iki yılları arasında Osman Yağmurdereli'nin yapımcılığını üstlendiği Meltem Cumbul ve Mehmet Ali Alabora'nın başrollerini paylaştığı Yılan Hikayesi isimli dizide ev sahibi rolünü üstlendi. Usta oyuncunun televizyon dizilerindeki başarısı iki bin üç yılında Patron Kim, iki bin beş yılında Çat Kapı ve iki bin sekiz yılında Hoşça Kal Güzin projeleriyle taçlandı. iki bin on yılında ise biricik eşini, kırk beş yıllık yol arkadaşını Cüneyt Gökçer'i kaybetti. Ayten Gökçer iki bin on üç yılında verdiği bir gazete röportajında acısını şu sözlerle ifade etti. Cüneyt'i kaybedeli üç yıl oldu. Hep gidiyorum mezarına. Onunla dertleşiyorum, konuşuyorum. Problemlerimi, sıkıntılarımı hep onunla konuşurum. Benim için ölmedi. Her zaman yanımda. Cüneyt'i çok özlüyorum. Zaman geçtikçe bu özlem daha da ağırlaşıyor. Kızım Aslı'nın isteği üzerine Ankara'dan İstanbul'a taşındım. Bu sene çok güzel dizi teklifleri aldım. Hepsinden özür dileyerek bu teklifleri reddettim. Kusura bakmayın, on dokuz yaşımdan beri çalışıyorum. Hayatım çalışmakla geçti. Artık bana müsaade edin. Bu saatten sonra kızımla ve torunlarımla vakit geçirmek istiyorum. Sağlıkla yaşayacağım kaç senem kaldı bilmiyorum. Kalan zamanımı sevdiklerimle paylaşmak istiyorum. Usta oyuncu Ayten Gökçer sanat hayatı boyunca sayısız ödül aldı. bin dokuz yüz altmış yedi yılında Sanat Sevenler Derneği Yılın En İyi Kadın Oyuncusu Ödülü, bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Gazeteciler Derneği En İyi Sanatçı Ödülü, bin dokuz yüz doksan iki yılında Kültür Bakanlığı Büyük Ödülü başta olmak üzere birçok kurumdan ondan fazla ödül aldı.
iki bin yirmili yıllar onun için biraz daha zordu. Hastalıklarla mücadele etse de medyaya yansıtmıyordu hiçbir durumunu. Ancak on dört Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde kötü haber geldi. Ayten Gökçer vefat etmişti. Vefatının ardından kızı yürekleri parçalayarak şöyle dedi. Kafa tuttuğu hastalığın kafası bile yerinde değilken en yakınlarımızı bile inandıramadık hastalığına. Çünkü zekası her şeyin önüne geçti. Son zamanlara kadar şaşırttı. Kahkahalara boğdu, yetmez gibi akıl verdi. Bu sefer gitmeyi seçti. Kalbinden hiç eksik etmediği annesine, Cüneyd'ine. Aslı'sını, Efe'sini, Yonca'sını, damadı Kerem'ini, Ayşen'ini, Cansu'sunu, Lal'ini güçlü yüreğine aldı ve sessizce gitti. Çok sevdik seni annem, çok kırık kalbimiz. Usta ismin cenazesi kılınan öğle namazının ardından Zincirlikuyu mezarlığına Cüneyt Gökçer'in yanına defnedilecek. Vasiyeti üzerine kendisine devlet töreni yapılmayacak. Vefatının ardından yüzlerce taziye paylaşım geldi. O Türk sinemasının en sevilen, en karakterli isimlerinden biriydi. Ne yaşarken unutuldu ne de ölüm onu unutturabilecek. elli altı yıllık sahne hayatına otuz yedi tiyatro oyunu, on üç sinema filmi, bir müzikal ve bir sinema yönetmenliği sığdıran, tiyatronun deniz gözlü kadını olan, yedi kocalı Hürmüz'ü temsil eden, ancak gözünü eşiyle açıp eşiyle kapayan bir Ayten Gökçer geçti bu hayattan.